Ya o kadar antika adamlar geliyor diyorduk. Artık antik Mısır'dan adamlar geliyor. Ben korkmaya başladım.
Merhaba. Wipeout. <laughs> Ben Aras Karafil. İstanbul'dan geldim. Bakırköy'den.
Orası malum canım. Ölüsü olan bir gün ağlar, delisi olan her gün ağlar Asuman. Yine geldi 46 bak.
Sor, ben cevaplayacağım. Çok heyecanlıyım şu anda.
Peki dantan?
Dan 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 dan. Mumya gibi. Mumya gibi.
Evladım, umumi tuvaletçiler odası görmesin seni. Alıp korlar vallahi tuvaletin girişine.
Bir şey söyleyeyim ya. Ne iş yapıyorsun de bir şeyler sor. Yüzümü aç.
Açma Asuman. Ben büyük hissediyorum.
Herif manyak, yüzünden belli.
Yok açmayacağım.
Ben açayım mı?
Hayır böyle kal.
Ya yüzümü görmesi lazım. İnsanlar bakacak.
Nereden geldin sen?
Ben Bakırköy'den geldim, İstanbul'dan.
Ha.
Bakırköy'den geldim.
Bakırköy, Bakırköy mü yoksa?
Bakırköy. Yok ya, Deli Hastanesi değil. Oradan da istediler beni ama ben oraya gitmedim.
Görüyorsunuz efendim. Ne hastaneler, psikiyatrlar istiyor da insanlar gene bize geliyorlar.
Ben Wipeout seçtim.
Sen niye böyle? Nedir bu durum?
Mumya ya, ben canım sıkıldığı zaman Napolyon oluyorum.
Ha.
Mumya oluyorum. Taksim'e çıkıyorum. Yani zaten Taksim'dekiler insanlar beni tanıyor. Ya kısa videolar çekiyoruz. Ekibimiz var. Abim montajımı yapıyor.
Abi seni böyle mi monte etti evladım? Bir iki parçası eksik bunun abisi.
Bu arada abim Aris Karafil'e selamlar olsun.
<laughs> Abi montajını yapıyor.
<laughs> Evet, evet.
Evet.
İşte arkadaşlarım var, ekibim var. İşte Serper, Berk. Onlar yardım ediyor bana. Arkamda Turanlar. Ya aslında onlar ne yapıyor biliyor musun? Ben hamur gibiyim. Beni yoğuruyorlar. Yani aynen öyle.
Yoğuruyorlar.
Yani şimdi her pozisyona girebilirim.
Her pozisyona giriyor musun?
İstediğim her şekilde girebilirim.
Aman tartışmalı pozisyonlara girmeyelim lütfen.
Güzel.
Yani istediğim her şekilde girebilirim.
Mumya firarda mı peki?
Mumya firarda. Hayır. Mumya Wipeout'ta.
Mumya Wipeout.
Mumya Wipeout'ta.
Wipeout'ı.
Yes.
Bir şey söyleyeceğim ya.
Ya evet. Şey mi?
Burnum aktı da şuradan bir...
Üst raflardan al Asuman. Oradakiler delinmiş olabilir.
Tamam abi.
Şuradan...
Tabii, sıkıntı yok. Ya ben de sana şarkı yazdım aslında. Ama yüzümü açarsan söylerim. Burnum mı?
Ay bu ne ya? Tuvalet kağıdı mı?
Değil mi? Tuvalet kağıdı.
Of, hem de kullanılmış galiba.
Açıyorum. Açıyorum.
Hazır mısınız?
Askerlik günlerim aklıma geldi ya. Aç, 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 aç.
Aç. Aç.
Aşağıda mı çekeyim yukarıda mı?
Aşağı doğru. Ya kopart ya.
Ha?
Ya kopart o.
Ameliyat da pek işe yaramamış anlaşılan.
Çıktım böyle. Merhaba.
Kaç yaşındasın?
Ben çok büyüğüm.
Kaç?
Büyük.
Kaç?
Çok büyüğüm ben.
Ben dedim büyük hissediyorum diye. Hakikaten çok büyük deliğe çaktık Asuman, suyuna git. Keser bizi vallahi.
Şimdi sizi kesip tavuklu çorba yapacağım.
Kesmeyin ne olur.
22 yaşındayım. Daha ufağım. Daha minişim ben, miniş.
Aa, daha miniş.
Miniş, yes.
Daha miniş.
Yes. Ne diyeyim? Şarkı söyleyeyim mi?
Söyle.
Hazır mısın?
Açınca şarkı söyleyecektin.
Ya sevgili prodüksiyon, ne veriyorsunuz bu adamlara? Bir yerlerine neft filan mı sürdünüz, ne yaptınız? Hayır, ben artık doping testi isteyeceğim bakın.
Ne yaptı? Ay demin fırtladı değil mi bir şey?
Ne yaptın? Fırladı. Bir cırt diye bir ses çıktı. Evet duydum onu.
Duydun değil mi?
Sana duydun mu?
Sen spor ne yapıyorsun?
Ne yapıyorum ya?
Ne yapıyorsun? Spor yapıyor musun?
Ya ben ne yaptım bilmiyorum aslında. Hani normalde kuyumcuyum. Mıhlayıcıyım. Taş takıyorum. Ulan sefer mıhlayıcı.
Mıhlayıcı.
Adam mıhlamıyorum ama. Taş takıyorum.
Şaka yapıyorsun. Darbeli matkap.
Yes! Asker jandarma olarak görevimi yaptım. Ondan sonra tekrar döndüm. Döndüm ve bambaşka bir bendim.
Ya askerliği Vietnam'da mı yaptın yoksa evladım? Seni çok bozmuş vallahi.
Sonra işte canım sıkıldığı zaman hani ben sokak tiyatrocusuyum aslında.
Evet.
Yani mesleğim bu. Okan bölgene çıktım. Ama daha sonra Okan'dan sesi daha gelmedi.
Dediler ki Okan stüdyoya inek getirecek.
Ha, şimdi anlaşıldı Fehmi'nin kerrakesi. Değerli kerrake severler.
Okan neredesin? Duy sesimi Okan!
Burada şaka yok, her şey gerçek.
Sana darbeli matkap madem istiyorsun.
Yok.
Matkap lazım.
Normal taş takıyorum ya bildiğin demir gibi bir parça var. Ona takıyordum. Ama mıhlayıcı.
Mıhlamaca demedin mi? Mıhlayıcı.
Mıhlamacı değil.
<laughs> Mıhlayıcı ya, mıhlayıcı.
Mıhlayıcı.
Evet. Takla makla atabiliyor musun?
Ne yapayım?
<laughs> At bakalım şu alçılı halinle.
Mumyanın iyisi taklada belli olurmuş. İşçilik zayıf. Bakın çatlama yapmış daha şimdiden.
Yeah! Anne! Anne!
Elin Arjantinlisini de korkuttu. Bağırmasana evladım.
<laughs> Evet deliyim ben.
Deli bu.
Bakırköy'den geldim söyledim ama.
Yani şeker.
Yeah! Wipeout! Burası Wipeout! Türkiye'ye selamlar olsun. Hiçbir zaman bu kadar ülkemden ayrı kalmadım. İlk defa ayrı kalıyorum.
Emin ol ülkedekiler bu duruma üzülmüyorlardır. Oho, daha başlamadan saldı bile. Evladım, arkada ağaçların dibine gitsene. Bak çekiyorlar.
O ne?
Kuş! Verdi.
Ebabil kuşu değil mi o?
Sargıların olmayınca tanıyamadım.
Yok be Aras! Aras'ım ben. Karafil.
Mumya Wipeout'ta. Hazır mısın?
Ben her zaman hazırım.
Güzel yerleştirdi de.
Olmadı evladım. Keşke KPSS ile yerleştirseydin. Şimdi bir sürü söylenti çıkacak.
Pardon.
Hazır mısın?
Hazırım! Bakırköy'ün delisiyim. Arjantin'de herkes yenmeli. Gurbetin cihazı var. Yanına koşa koşa gelmeli.
Sevgili Bakırköylülerimizi bir haftalık da olsa bir dertten, ıstıraptan kurtarmak için Wipeout kadrosuna aldığımız Aras, Acemi Parkuru'nda. TRT Pazar Kuşağı operalarından etkilenen Aras, küçük bir aryayla Zeki Müren kapısına koşuyor. Antik Mısır'dan Orta Çağ'a gelen Aras, askerliğini koçbaşı olarak yapıyor.
Bakın nasıl da destursuz girdi değerli destur severler. İkinci kapıyı deniyor ama kara haber tez yayılır. Herkesin haberi var Aras'ın gelip kapıları birer birer çaldığında. Bakın ev sahipleri nasıl da sinirli. Malum sigorta Aras'ın vereceği hasarları karşılamıyor. Bakırköy'den gelen darbeli matkap Aras'ı bir de geleneksel yollarla tedavi etmeyi deneyeceğiz.
15 kişiye saldırdım.
Darbeli matkap Aras bir şarkıyla gaza gelen cinsten. Anlaşılan ver gazı coştur Aras'ı. Bakın yedi yumruklara rağmen hala ayakta.
Tek başıma savaştım.
Şaftı kayan darbeli matkap Aras duvarımızdan yediği yumrukların acısını çamurdan çıkarmaya çalışıyor.
Dobrovski ne oldu?
Ağlama yar ağlama.
Dayağı yiyen Aras düzelir dedik ama daha beter bozuldu. Beni bir tıraş edin diyor. Müziği duyan Aras her Türk vatandaşı gibi Seden Gürel'in çağrısına uyarak çalkalamaya başlıyor. Maşallah her havaya uyuyor Aras. Aracımız 10 dakika ihtiyaç molası verdi yolun yarısında değerli Afyon kaymağı sevenler. Aras'tan yumruk duvarına fiske gibi yumruklar. Duvarımız kımıldamıyor bile. Niye kımıldasın ki zaten? Aras kuvvet toplamak için biraz Kahramanmaraş dondurması yemek istiyor ama dondurmacı oyuncu çıktı işte.
Akıllı ol, senin aklını alırım.
Aras'cığım dilini de seni de biraz solgun gördüm açıkçası. Gel sana biraz renk atalım, ne dersin ha? Teknocu çıktı çocuk ya. Yediği yumrukları hazmedemeyen Aras yerleri yumrukluyor. Aras, ben Bakırköy meydanında, İstanbul sokaklarında yürümüş adamım. Bu toplar bana yürüme bandı dedi ama toplarımızı İstanbul Belediyesi'ne yaptırdığımızı unuttu galiba. Belediyeye yaya yolu olarak tasarlattığımız toplarımız. Yaya yolları yayalara ne yapıyorsa yarışmacılarımıza da onu yapıyor değerli tretuvar severler. Bayram geçti ama Arjantinli minikler Aras'ın bayramını kutlamayı ihmal etmiyor. Nerede o eski bayramcılar?
Bağırma lan milletin içinde!
Bak bak nasıl sinir yaptı bak.
Çok kötü.
Ha? Yok yok iyi mi?
Vakit geç olmuş Aras. Hadi sana müsaade.
Au.
Beni sevenleri çok üzdüm.
Demek ki pek üzülen olmadı.
Ben çok üzgünüm. Yapabileceğim bu kadardı ama değil, aslında bu kadar değildi. Daha çok... <laughs>
Niye öyle diyorsun?
Ya bilmiyorum neden olduğunu bilmiyorum. Ben hani boksing
Neye göre yani? Neye göre kıyasladın?
Yapma evladım, üzme kendini. Bak zaten minimum düzeyde aklın var, o da suya akıp gidecek.
ya televizyona bakınca çok daha basit gözüküyormuş. Ben dedim hani bunu yaparım. Yaptım. <laughs> Yaptım.
Tamam işte yaptın. Bittiyse sifonu çek, ellerini yıka çocuğum.
Hayranlarıma da Aras Karafil yazıp sosyal paylaşım sitelerinden görebilirler beni. Reklamı görüyorsa bunu kesmeyin olur. Hayatım söz konusu.
Hayatı.
Yani değil mi?
Peki hadi.